Mesan Metal Alüminyum Sanayi ve Ticaret A.Ş., sürdürülebilir üretim vizyonu doğrultusunda enerji verimliliğini en üst seviyeye taşımak ve karbon ayak izini azaltmak amacıyla hayata geçirdiği güneş enerji santrali ile temiz enerji yatırımlarına bir yenisini ekliyor. Tekirdağ Çorlu'da bulunan tesisimiz 2666,80 kW pik kurulu güç ve 2000 kW elektrik üretim kapasitesiyle fabrikamızın elektrik ihtiyacının önemli bir bölümünü yenilenebilir enerjiden karşılamaktadır. Santralimizde yüksek verimliliğiyle öne çıkan Schmidt Pekintaş marka toplam 4520 adet güneş paneli kullanılmaktadır. Her biri 590 watt güçte olan bu paneller yılın her döneminde maksimum performans sağlayacak şekilde konumlandırılmıştır. Güneş enerji santralimiz sayesinde yıllık olarak 1816 ton CO2 yıl salımının önüne geçiyor. Mesan Metal Alüminyum olarak geleceğe yatırım yapmaya, enerji verimliliğini arttırmaya ve yenilenebilir enerji kaynaklarını yaygınlaştırmaya kararlıyız. Bu yatırım hem ülkemizin enerjide dışa bağımlılığını azaltmaya hem de gelecek nesillere daha temiz bir dünya bırakmaya katkı sağlıyor. Geleceği bugünden aydınlatıyoruz.
Mesan Metal.